İstanbul'a çevireceğiz bir kez daha kameralarımızı. İstanbul Beyoğlu'nda kaymakamlık önünde be- sıra bekleyen iki kişi arasında sosyal mesafeye uymadıkları gerekçesiyle tartışma başladı. Ancak tartışma o kadar büyüdü ki bu kez sosyal mesafe unutuldu.
İki kişi arasında sosyal mesafe kavgası çıktı, tekmeler, yumruklar havada uçuştu. Olay İstanbul İstiklal Caddesi üzerindeki Beyoğlu Kaymakamlığı'nın önünde yaşandı. Kaymakamlıkta işlem için sıra bekleyen Abdullah Bayazıt, kendisi gibi sıra bekleyen Turan Yılmaz'ı bana fazla yaklaşma diyerek uyardı.
Israrla da arkamda durunca ben dedim ki ona mesafeyi lütfen korur musunuz dedim.
İşte ne olduysa ondan sonra oldu.
Ben zaten uzaktaydım efendim. Ondan sonra elini kaldırdı dedim, elinizi indirin dedim beyefendi dedim. Ondan sonra bana geldi vurmaya başladı. Ben de ona hiçbir şey yapmadım.
Bayazıt ve Yılmaz tartışmaya başladı. Kısa süren tartışmada taraflar birbirini itince kavga çıktı. Tekme tokat birbirine giren iki kişinin kavgası yerde de devam etti. Kaymakamlıkta görevli polis memurunun tarafları ayırmasıyla kavga son buldu. O anlarsa kameraya böyle yansıdı.